Bu seçime mutlaka katılın. Bunu Mahmud'u seçmek için, muhtarı seçmek için, Ali'yi Veli'yi seçmek için değil. Bu fabrika sizin. Bu kooperatif sizin. Biz nöbetçiyiz. Dün vardık, bugün yokuz. Yarın varız, öbür gün yine yok olacağız. Ama bu kurumlar yaşayacak. Bu kooperatifin kurulmasında, bu fabrikanın %22 hissesinin alınmasında dedelerinizin, babalarınızın iki tosunundan birini sattığı para var. Dedelerinizin, babalarınızın mirasına sahip çıkın. Bugün de kendi malınıza sahip çıkın. Yarın çoluk çocuğunuza, torunlarınıza bırakacağınız mirasa sahip çıkın. Bana koltuk verirsiniz, vermezsiniz. Hiç önemli değil. Ben İslamiyet'te tebliğ var, ısrar yok. Ben size şartları tebliğ ediyorum. Seçerseniz talibiz. Seçmezseniz başım gözüm üstüne. Biz seçime ilk defa giren çıkan veya ilk defa girip kazanan kaybeden değil. Ben sizin adınıza, sizin malınıza sahip çıkmaya çalışıyorum. Sizi de malınıza sahip çıkmaya çalışıyorum ve davet ediyorum. Oraya gidin, elinizi vicdanınıza koyun. Bu arkadaşlardan memnunsanız onlara verin. Diğerlerinden memnunsanız onlara verin. Ama oraya oy vermeye gelin. Siyasi baskılardan, tazyiklerden, tehditlerden korkmayın, yılmayın. Çünkü orada yeni kanun gereği sandıkta oy kullanıyorsunuz. Allah'la sizin aranızda. Belki ben %20 insanın kimin oy verdiğini bileceğim. Geriye kalan %80'ini bir ömür bilemeyeceğim. Onun için kimse sizin nereye oy verdiğinizi görmeyecek. Ben de görmeyeceğim, onlar da görmeyecek.